Antalya'nın Elmalı kazasında Şeriye Mahkemesi Başkatibi Numan Efendi ve Elmalı'nın yetiştirdiği İslam alimleri içinde önemli bir yeri olan Sararlı Esad Efendi'nin kızı Fatma Hanım'ın çocukları olarak bin sekiz yüz yetmiş sekizde doğdu geleceğin büyük müfessiri. Akranları içinde okuma yazmayı en önce öğrenen oydu. İlgilenmediği konu, ilgisini çekmeyen şey yok gibiydi. Annesi bir gece evlerinin alt katında onu mum ışığında hafızlık temrini yaparken gördüğünü, sorduğunda Kur'an'ın neredeyse yarısını ezberlemiş olduğunu anladığını söylüyordu. on altı yaşına geldiğinde oğlunu Elmalı'da tutmakla haksızlık ettiğini düşünen Mehmet Esat Efendi, onu daha iyi bir eğitim alması için İstanbul'a, dayısı Sarılar Mehmet Efendi'nin yanına gönderdi. O yıllarda Farsça ve kitap okumasına yetecek derecede Fransızca öğrenmeye başladı. Ve icazet, yani mezuniyet dönemi geldi çattı. Üstün başarıyla mezun oldu. Bir yandan Beyazıt Derislamı olarak Beyazıt Camii'nde ders verdi, diğer yandan hukuk mektebinde öğrenci. bin dokuz yüz yedide mezun olduğunda göğsünde okulu birincilikle bitirdiğinin işareti olan madalya ve elinde beratı vardı. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet ilan edildiğinde otuz yaşındaki Elmalılı Hamdi Efendi Antalya Milletvekili seçildi. bin dokuz yüz on sekizde savaşın yenilgiyle sonuçlanması her şey ve herkes gibi Elmalılı'nın hayatının akışını da değiştirdi. Sultan Vahdettin'in yeni hükümeti kurma görevini verdiği damat Ferit Paşa, kabineyi onaya sunana kadar adının Evkaf Nazırı olarak listede yer aldığından habersizdi Elmalılı. Bu süreçte Meclis-i Mebusan dağılmış, Ankara'da Mustafa Kemal'in başkanlığında yeni meclis toplanmış, milli mücadele çığ gibi büyümeye başlamıştı. Ferit Paşa kabinelerinin milli mücadele aleyhine aldığı kararların hiçbirine katılmadı Elmalılı. İlerleme, geçmiş kıymetlerden yüz çevirme değil, onları düzeltme ve yeni keşiflerle daha mütekamil bir noktaya çıkarmaktır. Olayların geçmişteki akışından habersiz fikri yenilikler, şairane olsa da ilkel sayılır. Oysa içtihat devri açılmıştır. Değişme çabuk olabilir fakat ilerleme muhafazakârdır. Eski devirlerde felsefe bütün ilimleri kapsıyordu. Filozof hem matematikçi hem tabiatçı hatta doktordu. Ama artık içtihadın bölünmesi zaruret oldu. Bunun için zamanımızda müçtehit fertler değil, cemiyetlerdir. Milliyet, sosyal unsurların kendisinde toplandığı kişilik, sosyal vicdan demektir.
Bir topluluğun dini neyse sosyal vicdanı o, sosyal vicdanı neyse gerçek dini odur. Halkın vicdanından nasibi olmayan aydınlar, halkın sosyal varlığına zıt düşerler. Bunu fark eden kimileri dinde riyaya meylediyor. Ama samimiyetsizlikten ne çıkar? Bu yüzden aydınların dine ciddi olarak sarılması gerekir. Sebilür Reşat'ta, asırlar var ki İslam'ın muattal beyni, bazusu diye yazan Mehmet Akif'e, işte ataletin ilacı dedirten, Mustafa Kemal'in defalarca altını çize çize okuduğu ifadelerdi bunlar. Meslektaşı din alimi Kamil Miras'ın verdiği bir önerge kabul edilerek, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca bir meal, bir tefsir yazdırılması, ayrıca bütün İslam dünyasınca en makbul hadis kaynağı kabul edilen Sahih-i Buhari Külliyatının Türkçe'ye tercüme ettirilmesi kararlaştırıldı. Kararı yerinde bulan Atatürk, bu görevi üstlenecek kişiler düşünülürken iki ismi önerdi. Biri, daha önce ricası üzerine Fatiha suresinin mealini yazmış olan Mehmet Akif'ti. Tefsir konusundaysa Elmalılı Hamdi.